Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pes 2021 Mobile'da gameplay atacağım. Bir de standart maçta online maç yapacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim bakalım rakip aramaya. Rakibi bulsun arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Mehmet Özdal diye biri geldi, 1243 dereceli. O Kaka, o Davies kötü geldi. Beckham, Puyol güzel geldi. Tam böyle çıkalım. O Haaland bize çok pis, çok sıkıntı yaşatabilir. Ronaldo var. Sancho'yu çıkartmış. Güzel kadrosu var rakibin. Şeyi çıkarmış Davies'le Arnold'u da çıkarmış. Güzel. Maça geçelim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar saatler 5'e geliyor. Yani bu videoyu saat 5'te çekiyorum. Şu maç bir başlasaydı iyiydi ya. Hadi ya, Allah Allah. Hadi bir başlama. Arkadaşlar başlayınca geliyorum. Evet arkadaşlar, maç başladı. Sesi bir kısayım ya. Ses çok geliyor ondan sonra. Beckham oynadı Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo yapılan. Ronaldo aldı tekrar. Taç bizim. <clears throat> Şimdi tacı kullanacağız. Ronaldo. Ya ne yapıyorsun Ronaldo ya? De Ligt oynadı şimdi. Vieira, Vieira, Mount, Mount, Jadon Sancho, Sancho, Sancho kesti De Ligt. De Ligt verdi pasını Ronaldo'ya. Ronaldo oynadı. Ya Van Basten ne yapıyorsun ya? <clears throat> Vieira alır mı? Şimdi aldık topu bir Beckham. David Beckham oynadı Vieira'ya. Vieira, Vieira, Vieira. Kaleci Donnarumma çıkarttı. Patrick Vieira vurdu. Donnarumma çıkarttı. Keşke Van Basten'e verseydik. Korneri kullanıyoruz. Korneri kullandık. Beckham koşsana Beckham. Şu topu alalım. Yiyeceğiz, yiyeceğiz. Tut tut tut. Yedik ya. Ya arkadaş, gol sevinci yapma ya. Allah Allah, yapınca ne oluyor anlamıyorum ya. Geç ya şunu.
Bir de adamlar da sinir etmek için gol sevinci yapıyor ya. Allah Allah, anladık gol attın, niye gol sevinci yapıyorsun ben neyse. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Mount aldı. Ronaldo derken Mount kaptırdılar. Ronaldo verdi Kaka'ya. Kaka. Kaka yandan az farkla dışarı gitti top. Sarı kart verecek mi? Vermedi. Donnarumma gönderiyor şimdi. Donnarumma gönderdi. Alexander Arnold'a. Arnold. Arnold. Arnold'un pası Sancho. De Ligt girdi araya. Şimdi alır mıyız? Aldı Ronaldo. Ronaldo kaptırıyor. Mount. Davies. David Beckham oynadı. Vieira'ya. Vieira. Kaka alır mı? Alamadı. De Ligt. De Ligt. De Ligt gönderdi Sancho'ya. Sancho kafayla indirmek istedi, indiremedi. Şimdi Ronaldo. Ronaldo oynadı. Van Basten'e. Van Basten topu aldı. Verdi pasını Messi'ye. Messi. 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 Messi de top. Messi yerde, faul. Faul kararı geldi hakemden ve sarı kart. Sergio Ramos sarı kartı görüyor. Beckham gönderecek şimdi. David Beckham. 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 Yandan az farkla dışarı gitti top. Girseydi iyi olurdu ama arkadaşlar girmedi. Donnarumma gönderecek şimdi. Donnarumma gönderdi ileriye. Davies'e doğru. Davies, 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 Davies gönderdi. Davies'ten bir L1 üçgen. Puyol. Puyol'dan müdahale ederken şimdi bizde top Vieira. Messi'ye, Messi, Lionel Messi, Lionel Messi gidiyor. Messi, Messi açtı ortasını. Van Basten. Yandan az farkla dışarı gitti top yine. Türlü golü bulamadık ya. Donnarumma gönderiyor şimdi. Donnarumma. Donnarumma gönderdi. Davies'e doğru. Davies. Alphonso Davies. Davies. Puyol. Kaka al şu topu. Kaka. Kaka iyi gidiyor. Kaka verdi. Beckham'a. Beckham. Messi'ye. Messi Van Basten oynadı. Van Basten oynadı Messi'ye. Messi. Donnarumma. Beckham. Beckham korner mi? Arnold çıkarttı yine. Allah Allah, bir gol bulamadık ya. Van Basten yine Donnarumma arkadaşlar, baklı ya. Donnarumma baklı ya. Herif yemiyor ya.
Abi Donnarumma gol yemiyor. Çıldırdım ya, çıldırdım ya. Abi 4 tane şutum var ya. 4 tane kaleyi bulan ya. El insaf ya. Biri girer ya. Büyük ihtimalle ya momentum var ya da abi yani yesin artık bir tane ya. Rakip durdurdu oyunu. 2 saat gelmeyecek şimdi ya. Arkadaşlar kaydı durduruyorum. Rakip gelince başlatacağım. Evet arkadaşlar, rakip geldi şimdi. Thiago oynadı Haaland'a. Haaland oynadı, geçmiyor. Kaka verdi. O Kaka'dan çok güzel bir topuk pası. Ya Messi adam akıllı bir pas at Messi. Ne yapıyorsun oğlum ya? De Ligt. De Ligt gönderdi uzun topu Messi'ye. Messi alır mı? Messi. Messi gidiyor. Messi kaptırdı. De Ligt. De Ligt gönderiyor. De Ligt'tan Ronaldo'ya uzun bir top. Ronaldo alamadı. Şimdi Arnold koş. Arnold ne yapıyorsun Arnold ya? Sağımızdan bir türlü çıkamadık. Sancho. Sancho. Adam atıyordu oradan ya. Nereye gönderdik ya? Davies. Beckham'a. Beckham. Vieira'ya. Vieira. Ondan Kaka'ya. Kaka. Ronaldo al o topu. Al o topu Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gönderdi. Messi vuramadı. Beckham şu topu Allah rızası için al ya. Allah Allah.
The attendance for this match is 72,306.
Mount. Mount. Mount verdi. Geçmedi. Ya hiçbir şey yok. Faul mü verdi? Ne verdi? Offside verdi Allah'tan. Bir de faul verdi zannettim. Gol. Dakikalar 64, 65 hala gol yok ya. Allah. Bir gol bile bulamadık. Bu ne ya? Kaka gönderdi Ronaldo'ya. Ronaldo Van Basten'e. Van Basten'den güzel pas. Kaka oynadı. Ronaldo abi yeter artık. Ye bir tane. Vallahi yeter ya. Kanser olmaz. Kanser olma zamanı geldi. Kanser zamanı ya. Allah'ım yemiyor abi herif. Yeter ye artık ya. Beckham. Beckham. Beckham yine Donnarumma yeter. Allah rızası için ye ya. Arkadaşlar kaleci yemiyor, yemiyor. Vallahi sinir oldum ya.
David. David gönderdi Sané'ye. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané. Messi. Van Basten oynadı. Allah'ım ya. Ronaldo ne yapıyorsun Ronaldo ya? Bak ya. Sané ortasını yaptı. Oliver Kahn çıktı. Topu kornere doğru çeldi mi? Yo. Neyse ben şu oyunu bir durdurayım da bir değişiklik yapalım ya. Zaten kanser olduk abi. Donnarumma yemiyor ya. Yemiyor. İnsan bir tane yer ya. Kanser oldum. Bu ne ya?
Substitution on the field. Number 6. Number 9.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Vieira? Ne yapıyorsun oğlum? En azından bir gol bulalım. Bu ne ya? Allah Allah. Donnarumma kanser etti arkadaşlar. Kanser oldum yeter. Mbappe, Ronaldinho oynadı. Ya Messi al ya, al. Vallahi yeter. Al şu topu ya. Allah Allah. De Ligt şu topu al artık var ya. Kanser olacağım. Ciddi söylüyorum yeter. Artı 2 verdi. Bir gol bari bulalım. Hasbinallah. Gönder şunu Vieira'ya. Bir gol bulalım. Aha. Yes be. Sonunda bir gol bulduk arkadaşlar. Hele şükür ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Rakip bize doğru attı gol yiyince sinirlendi tabii son dakikalarda. Ve maç bitti arkadaşlar. Bitsen artık. İstatistikleri görüyorsunuz arkadaşlar. 6 tane şutun kale buldu. 5 tanesini çıkartmış. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve